İyi akşamlar sevgili futbol severler. Ben Hasan Mustan. İki takım da yavaş yavaş sahaya çıkıyorlar. Statta çok büyük bir şölen havası var. İşte beklenen an ve bu müthiş mücadele hakemin düdüğünden çıkan sesle birlikte başlıyor. Harika görüntüler var statta. Neredeyse boş yer yok. Şans iyinin yanında olsun. Şimdi topu aldı. Savunma öyle güzel kapattı ki kendini. Pasın geçmemesi çok normal sevgili seyirciler. Pası aldı. Şimdi gol şansı. Top kalecinin. Roberto Carlos. Uğur Boral. Kazım Kazım. Kaleye vurur mu? Harika bir şut. Attı şutu ama istediği gibi kontrollü vuramadı ve direğin yakınından dışarıda. İkili mücadeleyi kaybetti. Şutu gol! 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 Bu futbolcu bu şutları kaçırır mı? İşte tecrübesini konuşturuyor ve harika bir golün altına imzasını attı. Şimdi gelin bu güzel golü tekrar izleyelim. Bu golün ardından skor 1-0. İlk yarının ortalarındayız.
Sevgili seyirciler, statta taraftarlar bugün takımlarını en iyi şekilde desteklediler. Adeta sahada 12. adam oldular. Centilmence futbolun keyfini sonuna kadar yaşadılar. Elbette bizler de güzel ve temiz futbolu destekliyoruz. Attı şutu ve savunmadan söktü aldı topu. Ortaları tehlikeli olur. Şimdi gol şansı. Eyvah eyvah. Yapma. Topu dışarı. Skor 1-1 oldu. Bu gol sonrasında karşılaşmada denge var. Lugano. Dar alanda kısa paslaşmalar. Ayağa isabetli paslarla atak arayışı var ama rakipten pres gelebilir. Acele etmeleri gerek. Pası kesti ve tehlikeyi önlüyor. Sert şut uzaktan. Hakemin düdüğü ilk 45 dakikayı bitiriyor. Kısa bir aradan sonra tekrar burada olacağız. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet sevgili seyirciler, ilk yarı düdük ikinci yarıyı başlatıyor. İki takım da soyunma odalarında dinlendikten sonra son taktikleri de alıp sahaya öyle geldiler. Statta çok büyük bir coşku başlıyor. Hakemin düdüğüyle birlikte bakalım ikinci yarı nasıl olacak? Defans ilerlemesine izin vermiyor. Güzel hareketler. Uğur Boral. Aurelio. Kazım Kazım. Şimdi gol şansı. Top kalecinin kucağında kaldı.
Uğur Boral. Roberto Carlos. Selçuk Şahin. Evet, yaklaşık 75 dakikayı geride bıraktık sevgili seyirciler. Ama kaleci dışarı çeldi şutu. Şutu kalecide kaldı. Biraz daha köşeye vursa %100 gol pozisyonuydu. Kazım Kazım. Selçuk Şahin. Kazım Kazım. Son anda savunma girdi araya, tehlikeyi söndürdüler. Şimdi oyuncu değişikliği yapıldı. Elverişli pozisyon. Mucize dokunuş kaleciden. Gözümüzün önünde sanki uzadı kaleci sevgili seyirciler ve gole izin vermiyor. Direğin yanından dışarı uçtu top. Aslında iyi düşündü ama vuruş isabetli değil. İşte son düdük ve karşılaşma sona erdi. Ben Hasan Mustan, hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.